Sen beni kaybetmedin ki. Sen beni kırdın, yordun. Sen benim ilk göz ağrım, ilk acımsın. Ben hiçbir zaman istediğim gibi sevemedim seni. Hep bir kaybetme korkusu vardı içimde. Ne zaman sarılmak istesem, ne zaman tüm yüreğimle sana teslim olmak istesem, korktum be adam. Gitmenden korktum. Seni sıkmaktan, sevgimden bıkmandan korktum. Ben öyle çok sevdim ki seni. Gözlerine bakarak hiç konuşamadım seninle. Gözlerinin içinde bir başkasını görmekten korktum. İnsanın içi kıpır kıpırken duygularını dizginlemek nasıl zor şeydir bilemezsin. İçimden gelen hiçbir şeyi yapamamak, sevdiğini delicesine söylememek nasıl bir histir bilemezsin. Çünkü sen hiç korkmadın. Ne severken, ne de giderken. Aslında sen kaybetmekten bile hiç korkmadın. Bu yüzden beni anlamanı kesinlikle beklemiyorum. Zaten istesen de bunu yapamazsın. Biliyor musun? Ben seni kaybettiğime değil, seni içimden geldiği gibi sevemediğime üzüldüm en çok. En çok buna kahroldum. Sen beni kaybetmedin ki. Sen beni üzdün. Sen beni kırdın. Yordun. Zaten kaybetmek için önce sahip olmak gerekmez mi? Sen bana hiç sahip çıkmadın. Bir kere bile sahiplenmedin ki.
Yani senin için kayıp sayılmam ben. Bir süreliğine yalnızlığına eşlik ettim işte. Hepsi o. Başlarda alınganlık ediyordum bu duruma. Sonra alıştırdın. Haksızlığına alıştırdın. Kırık bir kalple sevmeye. Şimdi de yokluğuna alıştırıyorsun. Aslında senden nefret etmeye bile değmiyorsun. Bunu sen de biliyorsun. Haksızlığının farkındasın ama geri adım atmıyorsun. Beni hiç sevmediğin için değil, çok sevildiğin için gidiyorsun. Gördüğün bunca sevgi, verdiğin bunca acıya eşdeğer değil. Biliyorsun, sen bunu çok iyi biliyorsun.